ŞEMSETTİN Sami. Arabistan'da yaşayan ŞEMSETTİN Sami, çevresi tarafından oldukça sevilen ve kamunun alım-satım ihaleleriyle ilgilenen bir esnaftır. Ancak bu yaptığı iş, yaşadığı bu sefil hayattan kurtulmasına bir türlü olanak vermiyordur. Günlerden bir gün ŞEMSETTİN Sami'nin yaşadığı zorlukları fark eden, Türkiye bir devletten gelen arkadaşı Robinson Crusoe, ŞEMSETTİN Sami'ye şöyle der. Şemsettin, ana dilin gibi Fransızca ve birçok dili biliyorsun. Bu diller sana yeni bir geçim kaynağı olabilir. Tanıdığım Talat Bey ve Fitnat Hanım'ın işlettiği büyük bir matbaa var. Sen eserleri çevirirsin, sonra da matbaa ile anlaşırız. Bu senin için ikinci bir gelir kapısı olur. Bunu duyan ŞEMSETTİN Sami hemen dünyaca ünlü ve yaşadığı yerde daha önce örneği olmayan eserleri araştırmaya başlar. Araştırmasının sonucunda öncelikli olarak Orhun yazıtlarını ve Kutadgu Bilig'i çevirir. ŞEMSETTİN Sami'nin yaptığı bu çeviriler bulunduğu bölgede büyük yankı uyandırır. Böylelikle ek gelir olarak yaptığı çevirmenlik ŞEMSETTİN Sami'nin ana mesleği haline dönüşür.